Değerli gönüldaşlarım, İnsan eşiyle beraber huzur bulmak ister. Bu böyledir. Yani mutlu olmak ister. Hele hele bir de bir onların yavruları oldu mu değme keyfine denir değerli gönüldaşlarım. Onun için insan kendi aile, çekirdek aile dediğimiz bir ailede huzuru yakalamak ister, mutluluğu yakalamak ister, güzelliği yakalamak ister. O insanla, yani eşi ve kendisi, eşlerin ve yanında bir de çocukları. Bu insan ne yapar değerli gönüldaşlarım? Huzur bulsun diye, huzur bulsun diye Allah Azze ve Celle, bakın ben size söyleyeyim, Araf suresi yüz seksen dokuzuncu ayette Allah sizi bir tek nefisten yaratan ve kendisiyle huzur bulsun diye eşini de ondan var edendir. İnsan eşiyle birleşince eşi hafif bir yük yüklenir, gebe kalır. Ve bir müddet onu taşır. Gebeliği ağırlaşınca her ikisi de Rableri Allah'a eğer bize iyi ve sağlıklı bir çocuk verirsen elbette şükredenlerden olacağız diye dua ederler. Şimdi değerli gönüldaşlarım, kişi hayatının içerisinde huzur bulur. Huzur bulur. Huzur bulur. Huzur bulmak için gayret sarf eder. Huzurunu bulduğu zaman da onu bırakmak istemez. İşte en önemli huzur insanın kendi eşiyle bulunan huzurudur. Kendi eşiyle bulduğu huzurdur değerli gönüldaşlarım. İnsan eşiyle huzurlu olduktan sonra, eşiyle mutlu olduktan sonra başka ne arayabilir ki? Düşünün bir. Fakirsiniz veya çok zenginsiniz. Önemli değil. Huzurunuz var. Huzur, mutluluk parayla satın alınamaz değerli gönüldaşlarım. Düşünün ya, eşinizle yan yana oturuyorsunuz. Evdesiniz işte, burada eşiniz oturuyor, burada e, siz oturuyorsunuz. Yani bir tarafta kadın, bir tarafta erkek oturuyor. Yan yana oturuyorlar ve birbirlerine bakarken gözlerinin içi gülüyor. Böyle bir huzurlu bir aile ister misiniz? Böyle bir huzurlu aileniz olmasını ister misiniz değerli gönüldaşlarım? Böyle bir huzura ihtiyacınız var mı değerli gönüldaşlarım? Böyle bir huzuru yakalamak ister misiniz? Ailenizin içerisinde böyle bir huzurla hayata devam etmek ister misiniz değerli gönüldaşlarım? Ne dersiniz, ister misiniz? Heh. Bir de çocuğunuz beraber oldunuz, çocuğunuz oldu. Bu çocukla o huzuru, o mutluluğu taçlandırmak ister misiniz değerli gönüldaşlarım? Bu sizin mutluluğunuza, bu sizin huzurunuza Daha büyük bir huzur, daha büyük bir mutluluk çocukla beraber katılmasını, çocuğun da katılmasını ister misiniz değerli gönüldaşlarım? Heh. Eğer bunlara tamam diyorsak, evet diyorsak yapam- yapmamız gereken belli değerli gönüldaşlarım. Bir, Allah Azze ve Celle'nin bize nasip ettiği eşimizi seveceğiz. Eşimizi seveceğiz. Ona gözümüz gibi bakacağız. Ona, onu gözümüzden sakındığımız gibi sakınacağız onu. Her iki tarafta. Kadın kocasını, kocası kadınını gözünden sakınacak. Sevecek birbirini. Huzurun anahtarı bu değerli gönüldaşlarım. O olan çocuk da o huzuru tamamlamak için gönderilendir değerli gönüldaşlarım. Bir de ne yapacağız değerli gönüldaşlarım? Araf suresi yüz seksen dokuzuncu ayeti hayatımızdan eksik etmeyeceğiz. Özellikle hamile olan kadınlar bunu devamlı okumalı. Hamile olan kadınlarımız bunu devamlı okumalı. Tabi Ayet-el Kürsi'yi de okuyabilir, Felak Nas surelerini, Nazar ayetini bunlar okuyabilir, Fatiha'yı okuyabilir. Ayrı. Ama Araf suresi yüz seksen dokuzuncu ayeti muhakkak eşler birbirleri için okumalı. Çocukları için okumalı değerli gönüldaşlarım. Bu huzuru, bu mutluluğun devamı için, bu huzurla beraber hayatın devamı için değerli gönüldaşlarım. Muhakkak okumalı. Araf suresi yüz seksen dokuzuncu ayeti muhakkak okumalı. Neden okumalı bunu? Bunu okudukça çünkü Allah Azze ve Celle onların kalplerine, ikisinin de kalbine bir huzur veriyor. Birbirlerine daha fazla bağlanması için ve e, çocukları geldiği zaman da o çocuk o insana, o iki tane insana huzurun devamı olarak, devamlılığı olarak geliyor. Ve buna bir şükredilmesi gerekiyor. İşte huzuru e, iki tane güzel insan huzuru yakalayıp da bir de birlikte olup arkasından bir de evlatları olduğu zaman Mevla'ya şükretmeleri gerekiyor. Madden, manen, ahlaken şükretmeleri gerekiyor. Bunları ediyor. Bir de bu şükrün devamı için, bu huzurun devamı için ne yapması lazım? Araf suresi yüz seksen dokuzuncu ayeti okuması lazım. Her iki tarafta. Efendim ben okumayı bilmiyorum. E dinle. Efendim kaç tane okuyacağız? Kaç tane okuyabiliyorsan. Kaç tane okuyabiliyorsan. Sayının bir önemi yok. Efendim bin beş yüz elli tane oku dedim. Ne yapacaksın?
bin dört yüz yirmi tane okudun olmayacak mı yani? Kabul olmayacak. Değil. Onun için ne yapacağız değerli gönüldaşlarım? Kaç tane okuyabiliyorsanız hem özellikle ve özellikle hamile kadınlar bunu okumalı. Hamile kadınlarımız, o güzel annelerimiz, o güzel kızlarımız, gebe olan tüm kızlarımız, kadınlarımız Araf suresi yüz seksen dokuzuncu ayeti okumalı. Bununla beraber ve o erkekten gebe kaldığı için bu erkek daha fazla okumalı. Okumalı. Neden değerli gönüldaşlarım? Huzurun, mutluluğun devamı için okumalı. Ya bir insan huzuru yakaladıktan sonra başka ne olabilir ki? Mutluluğu yakaladıktan sonra başka ne olabilir ki değerli gönüldaşlarım? Hamile bir eş geleceğe daha fazla huzura ihtiyacı vardır. Çünkü onun psikolojik durumu farklıdır. O açıdan hamile bir eşin muhakkak ve muhakkak Araf suresi yüz seksen dokuzuncu ayeti muhakkak ve muhakkak okumalı. Kendine okumalı. Eşine okumalı. Karnındaki çocuğunu okumalı. Doğduktan sonra çocuğunu okumalı. Değerli gönüldaşlarım. Onun için şükredenlerden olmak istiyorsak Araf suresini okuyacağız. Ayrıca ne yapacağız? Bedenen, madden, manen şükrümüzü eda edeceğiz. Nasıl edileceği başka bir konu. Ama Araf suresi yüz seksen dokuzuncu ayeti okuyacağız. Özellikle hamile eşler, eşler bunu okusun değerli gönüldaşlarım. Çünkü Allah Azze ve Celle ne buyuruyor? Allah sizi bir tek nefisten yaratan ve kendisiyle huzur bulsun diye eşini de ondan var edendir. İnsan eşiyle birleşince, birlikte olunca eşi hafif bir yük yüklenir, yani gebe kalır. Ve bir müddet, işte hamilelik dönemi onu taşır. Gebeliği ağırlaşınca, yani doğum e, sancıları başlayınca her ikisi de Rableri Allah'a eğer bize iyi ve sağlıklı bir çocuk verirsen elbette şükredenlerden olacağız diye dua ederler. Çocuğun güzel doğması için, değerli olması için, sakat doğmaması için, anneye bir zeval gelmemesi için, e, çocuğa bir zeval gelmemesi için, şükür için ne yapması lazım? Bedenen, madden, manen şükür, şükretmesi lazım. Araf suresi yüz seksen dokuzuncu ayeti okuması lazım diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ederken bu tavsiyeleri, bu bunları unutmayın diyorum. Değerli gönüldaşlarım, unutmayın diyorum. Kalın sağlıcakla.